Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol.
Hoş geldiniz.
Sağ ol. Görüyor musun?
Allah razı olsun.
Kolonlar hep çatlak.
Çok kötü halde ya. Şu karşı salona gir istersen başkanım.
Niğde'deki bir dairedeyiz şu an.
Başkanım konuşan bir şey yok.
Yıkım kararı alınmış bir daire. Burada 14 tane daire var. Tüm vatandaş mağdur. 6 Şubat'ta Kahramanmaraş üstü meydana gelen depremdeki ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dilerim. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Tüm ülkemize geçmiş olsun. Biz 6 Şubat'ta meydana gelen depremde Niğde'de çok sayıda etkilenen binalar var, boşaltılan binalar var çok sayıda, boşaltılan daireler var, mühürlendi ve acil yıkım kararları alındı. Bugün de bu binalardan birinin önündeyiz. Bunun gibi birçok bina var. Binlerce kişi aslında Niğde'de mağdur edildi, mağdur oldu.
Evet.
Niğde'nin şehir merkezinin özellikle afet bölgesi kapsamına alınması, vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Biz Elazığ depreminden sonra bir soru önergesi vermiştik. Şubat ayı içerisinde 2020'de. Burada depreme dayanıksız bina var mı, kamu binaları var mı diye Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'nden gelen bize yazıda 29 tane binanın hasarlı olduğu, depreme dayanıksız olduğu, önlemlerin alınacağı söyledi ama bu binalarda o binalardan birisi ama hiçbir önlem alınmadı. Bugün bu binalar boşaltıldı. Vatandaş eşyasını zor kurtardı. Üzerinde mühürlendi ve yıkılacak binalar. Boydan boya bu şekilde bir sürü bina var. Başka yerlerde de binalar var. Biz vatandaşlarımız, Niğde'deki vatandaşlarımızın mağduriyetinin giderilmesi ve Niğde'nin afet bölgesi kapsamına alınmasını istiyoruz.
Biz mağduruz.
Osman da söylesin birkaç.
Evimizin mağdur olduk, ev bulamıyoruz. Kira pahalı. O yüzden mağduriyetimizin bir an evvel giderilmesini istiyoruz.
Depremden dolayı zarar aldı, yıkım kararı alındı evinize, doğru mu?
Evet. Depremden, evet.
Şu anda ağır hasarlı gözüküyor. Askıya çıkmadı.
Depremden dolayı askıya çıkmadı.
Askıya çıktıktan sonra itiraz edilecek. İtiraz sonunda gerekli incelemeler yapılacağını bekliyoruz. Başka bir şey yok yani şu anda. Yani gerçekten esnaflar olarak da ev sahipleri olarak da mağdur şu anda. Gerekli bir açıklama yapılmıyor. Bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok yani.
Siz evden çıktınız ağır hasarlı diye ama kiralık ev bulamıyorsunuz.
Evet.
Ne yapıyorsunuz peki şimdi?
Kiralık ev bulamıyoruz. Şu anda huzur evinde kalıyoruz.